Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer'da e, Galatasaray yaması yapacağız. Bu yama arkadaşlar bu sefer yüzlük bir yama olacak. Yüzlük dediğim arkadaşlar e, bütün futbolcuların gücü yüz olacak. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle aşağıdaki verdiğim linkten, e, yorum kısmına attığım linkten veya açıklama kısmına koyduğum linkten koyar mıyım bilmiyorum. E, arkadaşlar ZArchiver gireceksiniz, ZArchiver'a indirdikten sonra e, bir dakika, ben demin denedim. E, download kısmına geleceksiniz. Ondan sonra yüzlük iki bin yirmi bir yeni kadro diyeceksiniz. Görüntüle diyeceksiniz. Murat Demirkan files'ı kopyala diyeceksiniz arkadaşlar ve download kısmına tıklayıp ceza hafızası diyeceksiniz. Android data'ya arkadaşlar Dream League Soccer First Touch Games D L S üçe atacaksınız. Bunu yap, bunu. E, yukarıdan mesaj geldi, değiştir diyeceksiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde yamamız tamamlandı. Hemen oyunumuza girelim. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Olsa olsa iki dakika olacak. Hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün futbolcuların gücü yüz. Gördüğünüz gibi. E, Muslera, Okan Kocuk, Jimmy Durmaz, Sekidika Kon falan filan hepsi var arkadaşlar. Kaleye ben şimdiden e, Muslera'yı alıyorum. Çünkü Muslera'yı çok seviyorum. dört üç üç sisteminde arkadaşlar. Benim sistemimde bu. E, gördüğünüz gibi Brentford bu takımla oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.